Abi izleyemedim. Çek bakalım bu tarafa doğru. Aç hadi. Bu tarafa çek.
Bugün Gaziantep'imizin çocuklarıyla, sporcularıyla, gençleriyle bir aradayız. Biz Gaziantep'i spor şehri yapacağız diye Fatma Şahin Bakanımızla, Büyükşehir Belediye Başkanımızla yola çıktığımızda sporun bütün branşlarında etkili olan bir Gaziantep gençliği ve sporcusu olsun istedik. Bugün de Sakçagözümüzde Yamaç Paraşütü Festivali'nde sporcularımızla, gençlerimizle birlikteyiz. Malumunuz altı Şubat depremi asrın felaketi olarak nitelendirilen çok mühim zararlar veren bir depremdi. O günden sonra bu memleketin yeniden imarı ve ihyası için devletimiz, Cumhurbaşkanımızın başkanlığında her toplantımızda Gaziantep'i her duyduğunda Nurdağı'nı, İslahiye'yi soran birisi. Netice itibariyle bugün bu alanda alana girerken gördüğümüz köy evlerinin inşasını görüyoruz. İki günden beri devam eden Yamaç Paraşütü Festivali'nde gençlerimizle, çocuklarımızla beraberiz. Çok geniş katılımlı, yani ellinin üzerinde katılımın olduğu büyük bir organizasyon sayılırken yamaç paraşütü için Türkiye'de seçilebilecek en güzel yerlerden birisi. İnşallah bu etkinlikleri Büyükşehir Belediye'mizde, Hava Sporları Federasyonumuzla bizler de el ele vererek genişletmeye, sporcularımızı, gençlerimizi, çocuklarımızı bu festivallerde buluşturmaya devam edeceğiz.
Biz de Kahramanmaraş olarak on sporcuyla katıldık.
Ee, şu anda aslında Antep'te ilk defa e, Yamaç Paraşütü Festivali gerçekleştiriyoruz. Bunun heyecanını ve gururunu yaşıyoruz. Şu anda şehrimizde e, dört bir yanında festivaller var. E, gastronomi festivalinden dolayı kültür, sanat, müzik, eğlence, her tür faaliyetin olduğu bir dönemde biz de şu anda Nurdağı'nın Sakçagözü bölgesinde Yamaç Paraşüt Festivali'ndeyiz. Bizim için şu açıdan çok kıymetli bu iş. Ee, Yaklaşık bir buçuk sene önce asrın felaketini yaşadığımız bölgede şu anda normalleşmeye çalışıyoruz. Normalleşme için atılan adımlarda bugün depremzede çocuklarımız da aramızda. Bu çok kıymetli bizim için. Onlar da bugün çok mutlular. Yaklaşık yüz on sporcumuz, otuz kulübümüz katılıyor bu bugünkü programa. Ee, biz bundan sonra bunu ilkini yapıyoruz. Bundan sonra da uluslararası alanda daha büyük paraşüt festivalleri yapmayı planlıyoruz. O yüzden bizim için çok kıymetli. Şu anda sporcularımız heyecanlılar. Uçuşlarını gerçekleştiriyorlar. Hava çok güzel, ortam çok güzel. Herkesi festival alanına davet ediyoruz. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimizi spor şehri olma yolunda daha güçlü adımlar atmak üzere daha çok çabalayacağız, çalışacağız.
Heh, gidir.
Just understand that.